Merhaba çocuklar. Bugün sınıf kurallarını öğreneceğiz. Hazır mısınız? Kural bir. Sınıfta bağırarak konuşmamalıyız. Arkadaşlarımızın dersi dinlemesine engel olmamalıyız. Kural iki. Parmak kaldırarak söz istemeliyiz. Öğretmenimizden söz almak için parmak kaldırmalıyız. Böylece herkes sırasını bekler ve öğretmenimiz bizi daha iyi duyabilir. Kural üç. Eşyalarımızı paylaşmalıyız. Arkadaşlarımızla oyun oynarken oyuncaklarımızı paylaşmalıyız. Kural dört. Sınıfta koşmamalıyız. Düşüp yaralanabiliriz veya arkadaşlarımıza çarpabiliriz. Kural beş. Oyuncakları toplamalıyız. Oyuncaklarla oynadıktan sonra toplayıp yerlerine koymalıyız. Böylece sınıfımız düzenli kalır. Kural altı. İhtiyaçlarımızı öğretmenimize söylemeliyiz. Bir şeye ihtiyacımız olduğunda öğretmenimize haber vermeliyiz. O bize yardımcı olacaktır.